Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Hazır havalar soğumuşken tarhana yapmak için bir neden arıyordum. Bu lezzetli tarhana çorbasını sizler de yapıp afiyetle yiyiniz. Sevdiklerinize, ev halkına güzel şifa olsun. Aman kimse hasta olmasın. Evde Yemek kanalından bol sarımsaklı, kırmızı toz biberli, pul biberli şifa deposu tarhana çorbasını siz de yapabilirsiniz. Hakiki köy tarhanasıdır. Ev usulü evde yapılabilecek en güzel, en ekonomik çorba. Hastalık savar resmen. Ben içine iki diş sarımsak koyuyorum. Sizler de seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Eskiden anneannelerimiz, atalarımız hatırlayanlar hatırlayabilir. Börülceyle, kuru börülceyle ve zeytin eklerlerdi. Kuru börülceyle de harika oluyor. Seviyorsanız siz de kuru börülceyle çorba yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Herkese afiyet, şifa olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, mutlulukla, şifayla, sağlıkla kalınız. Hoşçakalın. Afiyet olsun.